Şunu hayal edin, doğan her gün yeni bir fırsattır, hikayenizi yeniden yazmak için bir şanstır. Sizi kendinizin en iyi versiyonu olmaktan alıkoyan şey nedir? Başarısızlık korkusu mu, yargılanma korkusu mu? Bir şeyi anlayın, başarısızlık sürecin bir parçasıdır. Düşmek değil, kalkmak mesele. Hayat seni her yıktığında, sana daha güçlü olma fırsatını verir. Ve sonuçta başkalarının ne düşündüğü önemli değil. İçinizde yanan ateşi, daha fazlasını yapma, daha fazlasını yapma arzusunu bilmiyorlar. Biliyor musun, gördüğün hayaller tesadüf değil. Onlar hayatınızın pusulasıdır, sizi mutlu eden, sizi canlı hissettiren şeyin yolunu gösterirler. Ancak onların peşinden gidecek cesaretiniz yoksa, bu hayalleri kurmanın hiçbir anlamı yok. Dünya korktukları için hayallerini bir kenara bırakan insanlarla dolu. Hata yapma korkusu, yeterli olamama korkusu, başkalarını memnun edememe korkusu. Ama size soruyorum, ya en büyük hata denememekse? Hayat sana her şeyi bir tepside sunmayacak. Devam etmeye değer mi diye sorgulayacağınız zor günler, anlar olacak. Ama işte o anlarda büyüyorsun. Orada, zorlukların ortasında gerçek gücünüzü keşfedersiniz. Başınıza gelen her şeyi kontrol edemezsiniz ancak her duruma nasıl tepki vereceğinizi kontrol edebilirsiniz. Ve sadece hayal kuranlar ile bunu gerçekleştirenler arasındaki farkı yaratan da budur. Etrafınıza bakın, ne görüyorsunuz? Belki zorluklar, kapalı kapılar, henüz ulaşmamış fırsatlar. Ama şimdi gözlerinizi kapatın ve kendi içinize bakın. Ne görüyorsun? Bir savaşçı, her engeli aşabilen, istediği yere ulaşana kadar durmayacak bir insan görüyor. Çünkü derinlerde, gerçekten var olan tek sınırın zihninizde olduğunu biliyorsunuz. Hiçbir şeyin sizi durduramayacağına karar verdiğinizde evren sizin lehinize komplo kurar. Kilitli görünen kapılar açılmaya başlar ve daha önce imkansız görünen her şey ulaşılabilir hale gelir. Bugün artık ilk adımı atma zamanıdır. Yarın değil, gelecek hafta değil. Geleceğiniz şu anda inşa ediliyor. Bugün yaptığınız her seçim yarın kim olacağınızı şekillendirir. Bu yüzden başınızı kaldırın, göğsünüzü şişirin ve her şeye devam edin. Dünya sizi beklemiyor, harekete geçmeye karar verdiğinizde sizi karşılamaya hazırlanıyor. İnanılmaz şeyler yapma yeteneğine sahipsiniz, ancak bunu yalnızca deneme cesaretiniz varsa keşfedeceksiniz. Korkunun sizi felç etmesine izin vermeyin. Yakıt olarak kullanın. Sen zaten büyüksün, sadece buna inanman gerekiyor. Dışarı çıkın ve dünyadaki yerinizi alın.